Preview.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda React'te useEffect hook'unu görmeye çalışacağız. Bundan önce useState ve ThemeContext gibi hook'lardan bahsetmiştik. En önemli hook'lardan bir tanesi olan useEffect hook'una geldik. Şimdi öncelikle class mantığında 3 tane önemli olayımız, life cycle deniyor arkadaşlar. 3 tane önemli döngümüz vardı. Bunlar component did mount, component did update ve component will unmount idi. Bunlar neydi? Bileşenler ilk başta yüklendiğinde, sonra eğer bu bileşenlerin içerisinde birer state varsa bu state'ler güncellendiğinde, update olduğunda ya da herhangi bir şekilde state'ler oluşturulup o oluşturulduktan sonra bunları unmount yani temizlemek istediğimizde, çıkartmak istediğimizde kullandığımız her birini ayrı ayrı yazdığımız sınıflardı bunlar. Biz bu sınıfların hepsini tek bir yerde hook'larda fonksiyonel olarak kullanacağız arkadaşlar. Ve bizim useEffect'teki kastımız şu: herhangi bir state'i takip ederek işte durum değiştiğinde herhangi bir fonksiyonun çalışmasını istediğimizde, yani bir anlamda işte callback function'lar gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi kodlar üzerinde daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Öncelikle React kütüphanesinde arkadaşlar şöyle diyeyim, useState ve useEffect'i şu şekilde ne yapıyoruz? Import ediyoruz. Daha sonra yapacağımız olay şu. Öncelikle bir useEffect ile başlayalım. UseEffect dedim arkadaşlar. UseEffect burada bir arrow function, ok fonksiyonu alıyor ve arkadaşlar şimdi en basit haliyle bu şekilde useEffect'in kullanımı. Fakat tabi dokümantasyonda olan örnek uygulamayı bir yapayım. Beraber yapalım, görelim. Şimdi bir buton oluşturdum. Buton on click'te işte bir şeyler çalıştıracağız. Yalnız şöyle bir şey yapalım öncelikle. Const diyelim. Bir ne oluşturalım? Count fonksiyonu oluşturalım. Use count dedik. Ve buradan <clears throat> use state diyerek use state, pardon, use state dedim ve sıfırdan başlattım mesela bunu. Burada da dedim ki her bu on click'e bastığımda şöyle bir şey çalışsın istiyorum. Şu şekilde yaptım. Bir ok fonksiyonuyla ne diyelim? Her defasında, ha bu arada use count değil arkadaşlar, pardon. Set count olacak burası. Set ediyoruz çünkü. Burada ne diyeceğiz? Bunu her defasında bir arttıran fonksiyonu yazmak istiyoruz. Set count diyerek bunu her defasında bir arttıracağız. Count artı 1 şeklinde. Güzel. Peki useEffect ne iş yapacak burada? Hemen söyleyelim. Console.log diyelim ve her defasında bu count'u almaya çalışalım arkadaşlar. Konsol ekranında bakmaya çalışalım buna. Ne diyeceğiz buna? Count'u bana yazdır dedik. Şöyle. Önce böyle bir şey yapmaya çalışalım. Tabii önce bir projemi ayağa kaldırayım. Npm start dedim. Evet, proje ayağa kalktı. Tabii <laughs> butonun arasına şöyle bir arttır diyerek bir şey ekleyelim. Ve buraya baktığımda tabii F12 tuşuna basalım. Konsol ekranında yazdırıyoruz. Bakın şu an sıfırı yazdı bile. Yani ilk açılışta ne yaptı? Çalıştı arkadaşlar. Tıkladım. Yani bu component ne dedik? Component did mount. Yani bileşen yüklendiğinde direkt sıfırı almamızın sebebi buydu. Ama her arttırdığımda bakın dikkat ederseniz konsol ekranına yazmamın nedeni callback function olarak gördüğüm bu use effect'i kullanmak arkadaşlar. Ve her defasında bakın herhangi bir şey belirtmediğimiz halde çalışabiliyor. Peki burada başka bir şeyin değeri değişmiş olsaydı. Mesela şöyle diyeyim. Const diyelim. Ne olsun? Title virgül set title dedik. Eşittir use state şu şekilde ne diyelim? Effect diyelim. Şu şekilde. Tamam. Burada arkadaşlar bunu da nerede yazalım? P etiketinin arasında ne dedik? Şöyle title dedim. Şunu da şuraya yazdırdım. Peki buraya baktığımda bakın efekti buradan aldım arkadaşlar. Bakın şuna basmasam dahi şöyle diyeyim. Niye böyle oldu? Şöyle bir yenile dedik. Evet. Şu an arkadaşlar title'da almış olduk. Şimdi biz burada iki tane neyimiz var? State'imiz var değil mi? Bu state'lerden herhangi biri değiştiğinde burası use effect her zaman ne yapacaktır? Çalışacaktır. Peki siz şunu diyebilirsiniz. Ya ben bu sadece count değiştiğinde çalışmasını istiyorum. Her defasında buranın çalışmasını istemiyorum diyebilirsiniz. Bunun için de yapacağınız olay şu. Şuradan sonra yani benim bu arrow function'ımdan hemen sonra bir virgül atarak buraya parametre girebiliyorsunuz. Bu parametreler neler? Şu şekilde köşeli parantez içerisinde hangisi değiştiğinde siz bu efektin çalışmasını istiyorsunuz. Olay bu. Yani hangisi değiştiğinde mesela count değiştiğinde çalışsın kardeşim dediğin zaman bakın şimdi console.log olayına şuradan yenile dedim. F12'yi çektiğimde burada tabi bir şey çalışmadı. Tıkladım. Bakın 1, 2, 3, 4.
Şeklinde arkadaşlar ne yapıyor? Bize gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Peki ben burada count değil de title deseydim. Yani başlık değerinin çalışmasını isteseydim. Yenile dediğimde bakın şimdi arttıra bastığım halde, tıklaya bastığım halde herhangi bir şey oluyor mu? Olmuyor. Niye? Çünkü arkadaşlar olay şu. Olay title değeri değişmiyor. Zaten burada da diyor bize set title is assigned, fakat herhangi bir value yani değer atanmadığından bahsediyor bize. Biz burada yapmamız gereken demek ki neymiş? Hangi state'i takip ediyorsanız, yani hangisinin değeri değiştiğinde bir şeylerin olmasını istiyorsanız siz ne yapacaksınız? Burada gelip köşeli parantezler içerisinde ne yapacaksınız? Belirteceksiniz arkadaşlar bu olayı. Şimdi gelelim bir örnek uygulama yapalım mesela. Bunlarla alakalı hepsini içeren, kapsayan bir örnek uygulama. Şunları sildim ve const timer diyelim. Mesela bir zamanlayıcı yapacağım. 30'dan geriye sayan bir olay yapmaya çalışalım. Will unmount'u da görmek adına. Set timer dedim ve burada da use state diyerek burada ne diyelim? Tabii ki çift tırnak içerisinde değil. 30'dan geriye sayacaktık pardon. 30'dan geriye saydıracağım. Şimdi öncelikle bir hemen HTML kısmını bir oluşturalım arkadaşlar. Burada ne olsun? Bir div olsun. Şu şekilde. Buna bir stiller atayalım. Hemen CSS bilgilerimizi gözden geçirelim burada. Ne diyelim? Öncelikle bir height değeri verelim. 250 piksel. Sonra burada pardon virgül olarak gideceğiz. Width 250 piksel dedik. Daha sonra height'ını width'ini girdik. Bir de background color ataması yapalım. Eşittir. Ne olsun? Blue olsun. Yalnız burada eşittir değildi arkadaşlar. Şöyle yaptık. Evet. Daha sonra ne diyebiliriz? Border radius değeri arkadaşlar. Yalnız burada tabi çıkmama nedeni hemen göze çarpıyor. Border radius değerini ne yapalım? Şöyle 50 yüzde yapalım. Bu arada dikkat ederseniz her birini çift tırnak içerisine alma durumum var. Başka color olarak da ne diyelim? White olsun. Bunun üzerine white gider. Ve daha sonra son olarak yani şurada bir virgül unutmuşum bu arada. Burada son olarak font size'ını da belirleyelim. Font size ne diyelim? 60 piksel diyelim. Biraz abartı yapalım. Ctrl S dedim. Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? Bunu bir stillendirdik. İçinde herhangi bir şey yazmıyor tabii. Yenile dediğimde evet ne diyor? Count title is not defined diyor. İyi, güzel. Bir bakalım. Burada ha arkadaşlar use effect'i bu arada tamamen siliyorum, kaldırıyorum. Şu an sadece HTML'yi oluşturuyorum. Evet. Bunu tam ortaya alalım. Bir count yapmış olalım. Bunun içinde margin ne dedik?
0 piksele auto diyelim. Hatta yukarıdan bir de 10 piksel versin. Üstten alttan. Evet. Güzel. Bir de şuraya line height değeri vereyim ki bunu ne yapsın? Tam ortada olsun. Nedir o da? 250 piksel diyelim. Burada da ne görünsün arkadaşlar? Bizim state'imiz, yani neyimiz? Timer'ımız görünsün. Ctrl S. Bakalım ne oldu? Gördüğünüz gibi 30 değerini ben burada aldım. Güzel. Bu 30'u şimdi geriye doğru saydıracağım. Peki bunun için ne yapmam lazım? Dediğim gibi use effect'ten, callback function'lardan yararlanmam lazım. Burada hemen use effect diyorum. Ve use effect'in içerisinde bir arrow function ve bundan sonra hemen bir virgül atarak kimi takip edeceğiz? Timer olayını takip edeceğiz dedik. Evet. Bu şekilde aklınızda kalırsa daha iyi olur. Peki ben şimdi burada ne yapacağım arkadaşlar? Burası önemli. Burada yapmam gereken ne? Her bir defasında, her bir saniyede bir set etmem lazım, değil mi? O zaman ben burada önce bir const interval diye bir değişken oluşturuyorum ve bu intervala set interval ile ne yapmam lazım? JavaScript kullanmam gerekiyor. İşte ben ta ilk derste söylediğim buydu. Eğer JavaScript'inizde sıkıntı varsa ilk önce orayı ne yapmanız lazım? Tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada bir arrow function oluşturup burada da bir saniyede bir tetiklenmesi gerektiğini söylüyorum. Ve bu arrow function'da her bir saniyede bir ne yapılsın? Timer bir arttırılsın. Ama tabii ki timer artı artı yapmıyoruz burada. Yapacağımız olay tabii ki React'e uygun olarak set timer fonksiyonunu kullanarak timer'ı bir arttırmak. Timer artı 1. Eksi 1 pardon. Geri sayıyoruz ya. Şöyle yaptık. Timer eksi 1. Peki bunu yaptık. Bakalım olacak mı? Bakın şimdi. Şu an bir saçmalıyor değil mi arkadaşlar? 20, yani 23, 24, 25 kafasına göre takılıyor. Şimdi bunun nedeni şu. Burada bir unmount yapmamız lazım. Yani bir interval tanımlamışsanız bu intervali temizlemeniz lazım. Bunu da return fonksiyonuyla yapıyoruz biz. Return ile biz bunu unmount etmemiz gerekiyor. Bunun için de clear interval fonksiyonundan yararlanacağız. Clear interval kimi göndersin? İntervali sonlandırsın. İyi, peki. Çok güzel. Şimdi bir yenile dedim. Bakın 30, 29, 28 gayet güzel bir şekilde gidiyor. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Şunu 30 değil de mesela 5'ten başlatalım. Hani abartmayalım. Şöyle yapalım. Şöyle yenile dedim. 5, 4, 3, 2, 1, 0 devam ediyor gördüğünüz gibi. Maalesef bu ne yapıyor? İstediğim yerde durmuyor. Sıfırda durmasını istiyorum ya da bir yerden bir yere kadar gitmesini istiyorum. Burada önemli olan şuydu aslında. Yani biz bir interval oluşturduk. Bu intervali useEffect içinde nasıl sonlandırabiliriz? Yani will unmount nasıl yapabiliriz? Yine aynı şekilde burada yapmış oluyoruz. Bunu class mantığında arkadaşlar 3 farklı fonksiyon, 3 farklı class yazarak yapabiliyorsunuz ama bunu tek bir hook içerisinde çok rahat bir şekilde ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz. Yalnız burada ben kendi istediğimi yapmak istediğimde şöyle bir şey yapmam gerekiyor arkadaşlar. If derim buraya. Timer eşit değildir 0 iken bunun çalışmasını istiyorum dersek, yalnız return'ü içine almıyorum dikkat ederseniz. Çünkü return'ü içine aldığımda yine saçmalayacaktır arkadaşlar. Return her zaman için use effect'i arkadaşlar dışarıda kalması gerekiyor. Yapısı gereği arkadaşlar. En son bunu will unmount etmesi için. Ha, interval is not, pardon, bunu şu şekilde, yani dışarıda kalması gerekiyor derken return ile temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Yanlış söyledim. Şimdi bakalım 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 dedik ve durdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada tabi siz istediğiniz gibi nedir? Eşit değildir. Mesela eksi 2 deseydim ben burada. Ctrl S yapsaydım. Hemen gelin bakalım. Yenile dedim. 5, 4, 3, 2, 1, 0, eksi 1, eksi 2. Gördüğünüz gibi orada durmuş oldu. Ne yaptı? Clear'ladı. Şu clear interval olayını yapmasaydık, yani unmount etmeseydik bu yine ya saçmalayacaktı ya da işte hata verecekti arkadaşlar. Bu şekilde use effect'leri istediğimiz şekilde istediğimiz state'e göre ne yapabiliyoruz? Ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Use effect'ler işte herhangi bir state durumunun değişmesi ya da state de değişmesi gerekmiyor arkadaşlar. En basitinden şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Şu timer'ı mesela şuradan bir kaldıralım mesela. Direkt şunları şöyle bir yorum satırı haline alalım. Ve diyelim ki document nokta title eşittir. Ne olsun arkadaşlar? Timer. Timer fonksiyonunun değerini alsın dedik. Mesela şuraya baktığımda bakın gördüğünüz gibi eksi 2'ye aldı. Yenile dediğimde bakın 5 değerini alacaktır. Mesela bununla beraber kullanılamaz mı? Kullanılabilir bence. Hemen bir bakalım. Şöyle yapalım. Bakın document.title eşittir timer şeklinde yaptık. Ctrl S dedik. Şöyle baktığımızda şu an tabi return olayını gerçekleştirmediğimiz için ilk başta çalıştı ve sonra en son kendi olayında anca çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bu şekilde arkadaşlar, yani istediğiniz olayları burada ne yapabiliyoruz? Gerçekleştirebiliyoruz. Tabi sadece eksi 2'de çalışmasının nedenini anlamışızdır umarım. Çünkü burada ne zamanki döngüden çıkıp return ile clear'ladıktan sonra yukarıdan aşağı doğru geldiğinde document.title'a varıyor ve orada bunu da yazdırmış oluyor arkadaşlar. Use effect'ler bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You.